Merhaba arkadaşlar, Excel anlatımımıza son hız devam ediyorum. Ee, ilk yarı maç sonucu on Türk yapımı bir Excel ile karşınızdayım. Bu Excel'in orijinal halini forum donanım haberden bulabilirsiniz. Ee, geliştirmek istiyoruz biz şu anda bu Excel'i ama e, şu anda zamanımız olmadığı için fazla e, müdahale edemedik. E, bunu Flash Score'a göre ayarlayıp daha da etkin bir hale getireceğiz inşallah ilerleyen zamanlarda. E, bu Excel verileri Maçkolik'ten oluyor. E, Maçkolik'teki şurada resimde göstereyim hemen. Maçkolik'teki verileri maksimum yirmi takıma sahip olan ligleri ilk yarı maç sonucu tablosundaki verileri kullanarak yapacağız. E, hemen bir Maçkolik'ten bir maç bulmaya çalışalım. Bakalım istediğimiz gibi bir maç bulabilecek miyiz? Hemen Maçkolik'i açalım. Hatta ya da şöyle yapalım. Direkt kapatalım. Burada Maçkolik'in butonu var zaten. Direkt ulaşabilirsiniz geniş iddaa programına. Herhangi bir lig seçelim. Oynanmış maçlardan seçmek istiyorum biraz. Ondan sonra da oynanmamış maçlara bakarız. Mesela Avusturya Ligi var şurada. Melbourne Perth, Perth Glory maçı var. Ben Avusturya Ligi'ni açıyorum. İlk yarı maç sonucu tablosunu seçeceğim şuradan. İlk yarı maç sonucu tablosu, gerçi takım çok azmış bu ligde ama e, çok doğru sonuçlar alamayabiliriz. Bir on takımın üzerinde olursa daha iyi olur. Hemen yapıştıralım verilerimizi ve açalım bakalım. Şu deplasmanda Perth Glory vardı sanırım. Perth Glory hangi takımda? Melbourne City. Buradan Melbourne City'yi seçelim. Sıfırdan ikiye yüzde yüz bir oran vermiş arkadaşlar gerçekten. Yani dedim ya, takım sayısı çok az birlikte doğru sonuçlar alamayabiliriz. Ee, biraz on takımın üzerinde olursa daha iyi olur. Bakalım maç nasıl bitmiş bir bakalım. Sıfırdan iki olarak bitmiş. Ve gerçekten de maç sıfırdan iki bitmiş arkadaşlar. Ee, çünkü daha çok fazla maç oynanmamış bu ligde anladığım kadarıyla. O yüzden de sağlıklı veriler almamış olabiliriz. E, liglerde oynanan maçlar, hani ne kadar çok maç oynandıysa bu Excel o kadar sağlıklı çalışmaya başlıyor. Onu da belirteyim. Başka bir ligden bir maç bulmaya çalışalım. Daha çok oynanmış liglerden. Çek Cumhuriyeti Ligi var sanırım. Orada maç on dokuzda başlamış. Şöyle biten maçlardan bulmaya çalışıyorum.
Rusya liginden bir maç var. Bakalım ilk yarı maç sonuç tablosunu açalım. Güzel on altı takım var. Hemen kopyalayalım verilerini. Bayağı da maç olmuş. on, on maç falan oynanmış. Gayet yeterli bir e, sonuç. Hemen butonlar yardımıyla tekrar yapıştıralım. Ve işte Soseto Soweto diğer maçımız neydi acaba? Unutuyorum bu Rusça isimleri maalesef. Arsenal Tula. Hiç Rusça da bilmiyorum. Neyse. Arsenal Tula. sıfırdan sıfır, birden bir ve ikiden iki olmak üzere üç tane tahmin vermiş bize bu maçla ilgili olarak. Bakalım maç nasıl bitti, hemen inceleyelim. Maç sıfırdan sıfır bitmiş arkadaşlar. Tahminlerin içerisinde var mıydı? Evet, var. yüzde elli beş nokta otuz altılık bir oranla maç sıfırdan sıfır bitmiş. Aslında bu Excel'leri oynanmış maçlarda değil de oynanmamış maçlarda değerlendirmeyi daha çok tercih etmeliyiz. Çünkü sonuçta oynanmış, oynanmış bir maç ve veriler buraya aktarılmış durumda. Ee, buraya aktarılan verilerden dolayı daha yüksek oranların çıkma ihtimali yüksek bu kısımda. Ee, bu yüzden dolayı oynanmamış maçlarda denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen bir oynanmamış maçı değerlendirelim. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Mesela şu anda oynanan bir maç da olabilir hatta. Ben Polonya Ligi'ni seviyorum arkadaşlar. Bir Polonya Ligi'ni açalım bakalım. Hemen ikili maç sonucunu açalım. Kaç takım var? on altı takım var. Gayet güzel. on iki tane de maç falan oynanmış toplamda. Her takım on iki maç oynamış. Hemen Excel'e yapıştıralım verilerimizi. Yapıştırdık. Takımlarımızın isimlerini de alalım. Polonya Ligi'ndeki Arka Gdynia Pogon. Pogon, Pogon nerede? Burada. Şimdi maçı yüzde altmış nokta otuz altı ile ikiden iki, yüzde yirmi altı nokta seksen üç ile de birden bir bitmesi bekleniyor. Hatta sıfırdan sıfırda bitmesi bekleniyor. Zaten maçın ilk yarısı şu anda iki olarak bitmiş. Şu anda ikinci yarısı oynanıyor. Maç eğer ikiden iki biterse bayağı başarılı bir tahmine sahip olacak gibi gözüküyor Excel. Ee, hep birlikte göreceğiz maç sonucunda bunu. Başka bir maçta şey yapalım. Hani daha ileri saatli bir maç bakalım. Şu an oynanan bir maça bakmıştık. İleri saatle oynanan bir maç bakarsak İtalya B var. Gayet yeterli bence. yirmi takım olması lazım yanlış hatırlamıyorsam İtalya B'de yirmi iki takım varmış. Yani bazı e, ikinci lig maçlarında yirmi iki takım falan oluyor. Biz maksimum yirmi takımlı liglerde oynamaya çalışacağız. İlerleyen zamanlarda bu Excel'i geliştireceğiz zaten. Evet, başlamamış bir maç. Mesela Fransa vardır. Büyük ihtimalle yirmi takımdır. Şöyle bir güzel maç, güzel oranlı bir maç bulmaya çalışıyorum şimdi açıkçası. Hatta oranları birbirine yakın olsun ki ne kadar doğru biliyor onu bir görelim. Şuradan ilk yarı maç sonucunu açalım hemen. Hemen verileri kopyalayalım. Gayet de güzel on bir maç falan oynanmış. Hemen temizleyip yapıştıralım. Evet, maçımız neydi? Hemen maçımıza bakalım. Niort'a Clermont maçı. Niort'a, Niort'a bakıyoruz hemen. Niort'a, Clermont. Niorta'nın ilk adı vardı. Hemen bakalım. New York diye geçiyordur. Burada kısa ismi Clermont'tur. Maçın yüzde altmışlık gibi bir oranla sıfırdan sıfır bitmesi bekleniyor arkadaşlar. yüzde on dokuzluk bir oranla birden bir bitmesi bekleniyor. Zaten diğer tahmininde birden bir olmuş. Ee, bakalım hep birlikte görelim, izleyelim, takip alalım. Yorumlarda e, maçın nasıl bittiğini yazarsınız. Doğru veya yanlış bir şey diyemeyeceğim. Yani sonuçta bu Excel'ler tamamen istatistiksel veriler üzerinde çalışmakta. Takımların kondisyonunu ya da moralini ya da kadrolarını şu an bilmediğimiz için sadece bir değerlendirme yapıyoruz. Ee, bu Excel'i mutlaka deneyin arkadaşlar. Ben çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Size anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol şanslar diliyorum.